Gel gel koş oğlum, yapıştır arabayla.
Bas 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 bas. <laughs>
Gel oğlum, gel gel yapıştır. Oğlum vur.
Bas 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 bas. Vurun lan, vurun lan kahpelere.
Oğlum indir oğlum.
Vurun lan. Vurun lan, bıçağı çıkar, bıçağı çıkar.
Çıkar bıçağı çıkar. Oğlum <laughs> ekibe bak amına koyayım.
Kaçıyorlar la kaçıyorlar.
Arabalar alın, arabalar verin.
Dur lan, bana vurmayın.
Vur.
Dur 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 dur. Nerede nerede onlar? Tut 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 tut.
Abi olaya bak amına koyayım.
Al onu al. <laughs> Vur vur buna vur. Heh. Nerede nerede? Herkese merhaba arkadaşlar, ben Diyarcan Kılıçaslan. Bugün arkadaşlar sizlerle Athena Roleplay'deyiz. Athena Roleplay'de güzel roller çevireceğiz. Haydi videoya geçelim. Sesim geliyor mu?
Evet.
Tamamdır. Arkadaşlar arkadan takip edin. Bakalım neler olacak hani. Sunucuda çok hani admin power vesaire yok hani, öyle diyeyim size. Ekip olarak gelerek destek alabilirsiniz kendinize. Sunucu güzel. Hem zor da hani. Hard roleplay zaten. Bazı meslekler var. İlk önce hani pizzacılıkta doğuyorsunuz. Para kazanıp şey yapın diye. Hani ehliyet alın, daha iyi bir mesleğe gidin. Sonra da araç alın gibi. Böyle şeyler var. Hani sunucuda şu ana kadar rol hatası görmedim bayağı oynamama rağmen. Şu an ekip olarak girdik. Bakıyoruz acaba neler var diye. Bu araç biraz yavaş ama güzel hani. Sunucudaki rolleri izleyeceğiz. Hani rollere katılacağız. Bakalım neler olacak.
Aha açtı. Gel la gel gel gel.
Nereye gidiyorsunuz?
Bilmiyorum, bizi götürüyorlar mekanlarına.
Aa abi. Aa nerede? Mekanları nerede?
Bilmiyorum ki.
Bilmiyorum işte abi.
Biz gidiyoruz.
Şeyden bizi de alsınlar. Bizi de alsınlar İGS'den.
Egemen'in orada şimdi bir. Siz almazlar bak. Biz size tarif ederiz.
Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Oraya doğru gidiyoruz.
Vinewood'un orada mısınız?
Köye döndük şu an. Köye döndük. O arsadan döndük. Arsadayız.
Oğlum bunların mekanı nere? Bunlar bizi kesmeye mi götürüyor?
Beyler kimsiniz siz diyor.
Şey yapın.
Aha. Aha.
Buranın babasıyız.
Discord'una bak.
Bu köylü
Ha gel. Sağında sağında gir gir sağda sağdan lan oğlum arkanızda sağda yol var. Önünüzdeyiz lan sağa dönün. Ha gel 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 koşun oğlum yapıştır arabayla.
bas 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 bas. <laughs>
Gelin oğlum gelin gelin yapıştır. Oğlum vur.
Bas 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 bas. Vurun lan, vurun lan kahpelere.
Gelin oğlum indirin oğlum.
Vurun lan. Vurun lan, bıçağı çıkar, bıçağı çıkar.
Çıkar bıçağı çıkar. Oğlum <laughs> ekibe bak amına koy.
Kaçıyorlar la kaçıyorlar.
Arabalar alın arabalar verin.
Dur lan, bana vurmayın.
Vur. Vur.
Dur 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 dur. Nerede nerede onlar? Tut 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 tut.
Olaya bak oğlum.
Al onu al. <laughs> Vur vur buna vur. Heh. Nerede nerede?
Olaya bak.
Michael. Ha dur dur Michael, birbirinize vurmayın oğlum. Şu bak, bu sopalı olan Raskol Makrov. Ona vurun.
Lan bana vur. Aynen beni vur.
Şuna vurun şuna. Bak bak bu.
Haşat edin lan. Haşat edin lan.
Raskol.
Şu motorluyu yakalayın.
Başara ne işler açtık ya.
<laughs> Ne yapıyor kaç yerde?
Abi yakala yakala yakala, ölür ölür o. Ölür o. Az siktir gitti.
Çözde aldı.
<laughs> Oğlum. <laughs> Bin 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 bin. 2 1. Arkadaşlar şöyle diyeyim, hani sunucu çok güzel, az önce arkadaşlarımız kaçırdılar. Arkadaşlarımız telefondan bana GPS ile lokasyon belirtti. Biz de geldik, adamları vurduk filan. Kaçtılar. Herhalde ya da bir kişi miydi, iki kişi miydi, neydi, kaçtılar. Kendi adamlarımızı kurtardık. Az çok yaraları var. Ara sıra da hani gireceğiz, sunucuda oynayacağız. Güzel bir birlik açmayı düşünüyoruz. Sunucu çok güzel. Hem zor kasılıyor. Yani para vesaire zor kasılıyor. Böyle birlik olarak gelirseniz çok iyi şeyler başarırsınız. Ve hani çok iyi. FPS sıkıntısı yok bir kere. FPS sıkıntısı mesela çok iyi. Bu şekilde olabilir. Hani öyle diyeyim. Hepinizi Athena Roleplay beklerim. Aşağıda sunucu IP'si var. Discord sunucu linki de var. Hepinizi beklerim. Hoşçakalın. Bay bay. Siz de hoşçakalın deyin.
İyi günler.
Hoşçakalın.